Selamlar arkadaşlar, şöyle abi VAYNE aldım. Şimdi şu bizim troll değil de şu değişik VAYNE build'ini abi de dedim elmas arada deneyelim bakalım ne kadar etkili olacak. Herkes öyle burnumuza silver'dan falan deniyorsun muhabbeti yapıyor. Bir de elmasa deneyelim. Etkili olacak mı görelim. Şu trash yok değil mi şimdi? Okey, karşımızda Samira. Samira Tüyüsü yapacaktı normalde.
Feryat.
Baktım abi Samira almışlar. O zaman ben dedim VAYNE'le bir bu build'i deneyeyim. VAYNE'imi zaten seviyorsunuz abi. Gitar gitar akıyor. Değil mi? Tık tık tık. Tak tak tak. Gel oğlum buraya. Bir tane çakayım. Tak ensesine patlattım bir tane Samira'nın. Burada abi VAYNE oynuyorsanız o Q'lar düz vuruş Q'lar falan adamları patlatacaksın sürekli.
Dikkatli ol.
Minyonu kaçırmayalım, hesaplayıp atalım. Alt alt yaptık abi. Rakip takım korusun bizden bir. Okey. Ot atıp çıkıyorum sürekli. O minyona vururken ona bir tane vurdum. Haberi yok onun. Minyon kaçtı nasıl vururken ne oldu anlamadım.
Hepsinin kökünü kazı.
Evet çektin kanka da ne oldu ben anlamadım. Bu ne abi gözünü seveyim. Vur şuna çık. Lan devam et Nati. Allah belanı verme, devam etseydik keşke ya.
Kara büyünün kokusunu alıyorum.
Abi ama yani rakip jungle'da gelmese şaşarım be usta. Düz atarsa ölürüm. Düz at attı düz. Ah be. Okey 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 okey. Nidalee blue side gir. Adam botta. Yani rakip Nidalee kardeşimiz red side dönüp bota koşup kafama flash atması hiç hoş olmadı yani. Keseriz ya yine. Nautilus'un flash'ı duruyor. Ama durmuyormuş. Okey. Bot lane'de böyle oluyor abi. Her zaman üç tane gank yiyorum. Adam dönüyor şey red side'e gank atıyor. Nidalee normalde full pet atar. Bir de gelince kardeşim gank atası geliyor. üç olacaksa ben üç olamayacağım. Yapma yapma. Yapma oğlum ölüyorsun. Fark etme kanka. Botum var ama yani. Kesem herifi. Yani bilmiyorum. Samira de aldı, ben de aldım. Farmda solo alacağım ama çok kaçtı yani farm. Bu iyi değil. Bu iyi değil yani. Yanlış pinledik abi. Neyse nasıl sal ya. Poppy Poppy ganklemesen.
Karanlıkta her şey olduğu gibi görünür.
Aa çekti. Lee Sin toptan inerse oyun kazanacağız ya. Bu niye top lane'de Lee Sin? Bunu anlamıyorum yani. Çık oğlum buradan artık. O işimiz var oğlum. Yazarken öldüm ya.
Kanatlarında.
Jungle oynamadım her zaman böyle olur arkadaşlar. Rakip jungle oyunu taşıyor. Bizim jungle'da gidiyor Poppy kesiyor. Yani Poppy kesince maç kazanıyoruz. Çünkü Poppy biliyorsunuz Penta bir çok güçlü bir şampiyon. Poppy gank demek lazım yani. Bir anda taşır oyunu Poppy çünkü. Biliyor musun abi?
Kötülük her köşede pusuyor.
Ya ama yani şunu kes ya. Sen Ace'in bozun burada. Sal ya. <laughs> Adam çalıyor kili. Çıldıracağım ya. Niye aldın ki? Özürlü müsün oğlum? Ne elektrik veriyor? Zaten kesmiştin. Nidalee'yi saldım. Ah neyse, sakin olacağım. Nidalee'yi saldım. Alsın onu ben alacağım diye. Eşek herif ya. Neyse. Adamla argüman tartışması şey yapmayayım yoksa öleceğiz yayında sürekli tartışacağız diye. Yani çok kötü oldu bu. Wave'i salıp gittik oraya kill alacağız. Herif iki kill aldı. Nereye koşup çalsaydım keşke ya. En azından bir işe yarardı.
Onları acılarından kurtarıyorum.
Üzdü bro ya. Çok üzdü. Ve item'i de alamıyorum yani. Arada sıçtık. Kötü oldu bu, hiç işe yaramadı. İşe yaramadı gank. İşe yaramadık. İkiken Taşkioğlu. Gank'te bizim balo balo almamız lazımdı abi. Hiçbir şey alamadık. Kötü oldu bir tık. Adam ne durumda? O da iyi durumda değil ama okey ya. No, topa gank attı, öldü bizimki.
Masumların feryadı kulağımda.
Evet, okey. Bu da farm almak daha sağlıklı olacak bizim için ya.
Karanlıkta her şey
Thresh güçlü abi. Çıkalım geri. Hiç gerek yok. Agresif'e gerek yok. Lee Sin bekleyeceğiz. Ya bu gankler bizi yordu abi. Nidalee biraz yani erken oyunu bizim bota yattı. Doğru olanı yaptı aslında ama sorun değil. Biz yine toparlarız diye düşünüyorum. Niye bana vuruyor ya?
gölgeler korkutucudur.
Allah belasını verme ya. Erken vurduk. Neyse. Lee Sin geliyor. Vardımız yok. O gir abi. Giremez miyiz buraya?
Her köşede pusuyor.
Öldük galiba buradan. Burada öldük. Exhaust'u var. Bizim heal hiçbir işe yaramıyor ya. Bizim heal hiçbir şey yaramıyor. Hiç boka yaramıyor. Heal yerine keşke şey girseydim. Okey ya, kılıç alacağız. Belki alamıyoruz ya.
Dikkatli ol.
Thresh'in yarı canı var. Kiveki Samira fokus atmamız lazım da E'yi kötü attık. Adam güzel W attı. Duvara vuracağım biliyordu ama Thresh çok fokus yiyor. Thresh'e fokustan çıkartıp Samira vurmamız lazım. İyi değil yani bizim için. İyisi yürür mü buraya bilmiyorum.
Seni alıyorum.
Adam altı olursa iyice sıçtık burada ya.
Burada Thresh'e vuruyorum ben. Tamam. Tamam. Düş oğlum oraya. Okey. Buna da hep. Eyvallah, sağ ol. Sağ ol. Güzel. Burada toparladık abi oyunu. Bizim biraz slow oynamamız lazım. Sıkıntı şu. Thresh güçlü. Thresh cidden güçlü. Slow oynamamız lazım fight'ları. Çok slow böyle dürte dürte oynamamız lazım ama adam can çalması var ve kill de var. Şu an skorda bir tık ben de asist fazla ama okey ya.
Masumların
Sorun değil. Farm atacağız şimdi. Bir de plate alsak iyi olur. Şu plate'e kalmam lazım.
Karanlık benden korksun.
Buraya yürümez bence ya herif. Yürürse ölür bence. Yapma yapma. Of iyi bari gelişe bak herifin. Kuduz köpek gibiler lan. Okey, bizim yavaş oynamamız lazım. Yavaş Q düz Q düz Q düz Q düz Q düz. Bana Q düz anca patlar. Ya bu yorumlara şey gör. Oğlum bu arada insanlar cidden çok gerizekalılar arkadaşlar. Bak yorum yapıyorlar ya mesela YouTube'da. Şimdi ben alıştım tabii de çok fazla yapılıyor. Ama cidden böyle anlamıyorum yani bu kadar gerizekalı olması için bir insan yani ne yapması lazım bilmiyorum abi. Çok garip geliyor bana. Ben bilmiyorum ama ben de anoksiyon aynı yemeği yiyorum. Adam gerizekalı. Adam diyor ki platta video çekmek için diyor giriyor diyor. O kadar ezik diyor. Vs'e sola master hesap kastım. Hem de yüz maç bile sürmedi yani. Ve canlı yayında yaptım bunu. Üstüne bir de West'te Elmas bir ve Elmas iki hesabı. Elmas iki hesabım M R West iki yüz elli puan falan yani. Hepsini solo oynuyorum. Ama garip bir şekilde adam diyor ki T R yani video çekerken diyor girdim rahat oluyor. Bir tane gerizekalı eksik geliyor. Çok uğraşmıyorum yani. Gidip sekiz saat video çektiğine uğraşmıyorum. Gidiyorum çekiyorum. Yani değişen bir şey yok. Ha diyor diyorsunuz değişen bir şey yok. Adam sanki şey e, e-sporcu.
Ne alıyorum?
Ama hangi diyorum ben iyi oyuncu? Onu da çok merak ediyorum. Yani bende iyi oyuncu yok ki diyorlarımda. Varsa görelim anasını satayım yani. Ama şu farmlar hep kaçıyor. Hoş değil yani. Exhaust yok. Exhaust beni yoruyor herifin. Aşırı yoruyor. Ben Ghost girmiştim. Rune otomatik rune olduğu için Heal girmiş. Çok kötü oldu benim. Bayağı üzdü bu durum. İnanılmaz üzdü. Bot alabiliyorum aslında. Base bot mu yapsam ya? Bot alacağım ya. Bot alacağım. Bot almam lazım. Çok fark yaratır mobilite bize şu an. Güzel. Bu bot bayağı fark yaratır. Vision Ward'da alıp çim atabiliriz.
Gecenin kanatlarında.
Duruma göre çimde kalırsak Vision Ward'da oynarız. Da Samira bizi ağır counterlıyor. Erken önde counter, late'de biz onu counterlıyoruz. Orianna da Vlad'ı counterlıyor normalde ama Orianna yatmış aşağı. Nasıl oluyor bu iş bilmiyorum. Lee Sin kırılgan build yapmış. İşimiz çok zor. Maç uzayacak. Zorlanacağız bayağı. Gragas'a gank geldi early game'de yatmış aşağı.
Kulağımda.
Bir vurdum oğlum ya. Bir vurdum ya.
Ok yaydan çıktı.
Tamam tertemiz abi.
Tamam, tertemiz. Bak gördünüz mü? Thresh hook'unu harcadan girdim. Oyun bilgisi abi. Thresh hook'unu attı, bitti. O hook'unu atmayacaktı abi. Thresh saygı duyacak. Hook'unu saklayacak. Biz güçlüyüz, bilecek bunu. Öyle hook'u ben atayım bilmem ne yapayım yok abi. O iş yaş. O doğrudan ben plate alırım ya. Plate alırım. bin yüz gold'da da param çıktı zaten. Bu senin de oğlum o ne oğlum, herif tek attı bize. Mızrağı nasıl attı herif, ben yedim ya. Ben bu kafa atmasam iyi olacak mızraklara. Ama keserim abi burada. Abi bana vurdu herif. Allah tamam öldürdüm. Ah be. Q açacak zannettim abi. Q açacak zannettim, döndüm öldüm. Yoktu diye ah be. Q'su yokmuş. Okey, it's okay ya. Okey bence. Q'su yokmuş abi. Q'su yokmuş. Unlucky oldu. Ben zannettim Q'su var. Çünkü orada Q atsa winliyoruz orayı. Mızrakları iyi kapatıyorum bu arada değil mi? Fena kapatıyorum. Mızrak yemeyeceğim zannediyorum ama yiyorum garip bir şekilde, anlamadım. Okey ya, sorun değil. Şu an item de bitti bizim. İyiyiz. Güzeliz, süperiz. Yani bot lane'i iki ve ikide kazandık. iki ve ikide adamların kafasını. Exhaust'u gelirse tabii kaybedeceğiz. Çünkü aptal siper çok güçlü.
Gölgeler korkutucudur.
Burada farm kaçırıyorum sürekli, kafayı yiyeceğim. Buraya dive'larız ya. Ama base'e gitmiş herif. Görmüş, base'e gitmiş herif. Thresh mid'de ya. Aslında şu üstteki vardı temizlesen Nautilus.
Hesaplaşma.
Bu ne abi? Exhaust'u hemen atlayıp bizi. Bu abi. Helal lan Lee Sin. Helal lan Lee Sin sana. Helal lan sana. Helal lan sana.
Hükmü uyguluyorum.
Helal lan sana çocuk. Bu neymiş? Nidalee bot çıkmıyor bot side'da full. Kötü attık abi üstte gördüğünüz gibi. Güzel fight dönüyor. Lan ne güzel oynuyor herif. Beğendim ben bu çocuğu. O tipi büyük ihtimalle. O tipi. Ama mesela Pet'i yanlış attı. Adam red başlayıp botu yürümesi gerekiyordu. Red başlayıp topa yürüdü. Gragas'a attı. Kill aldı. Okey. Ama mesela mid bot daha iyi olur. Yani bota yürüse Nautilus varken bayağı iyi olurdu. Çünkü ben fed olursam bir ve dokuz atarım maç. Hero çok iyi yani rakip takım için. Poppy'ye baksana abi. Yoğun mu Poppy ne abi? Dalga mı geçiyorsunuz oğlum? One Poppy. Tek atıyor galiba. Gıcık herif lan. Ignite bıraktı o. Ignite bıraktı.
Kulağımda.
Manyak lan bu adam. Latin gezmemesi lazım. Şu an kritik noktadayız. Ölmemem gerekiyor. Shutdown'um var.
Ama çıktı geriye. Okey.
Onları
Yavaş yavaş item bizim e, geliyor abi. Kıvama geliyoruz. Lan nereden? İleride falan var mı acaba? Tırsıyorum.
kanı yazı parmaklar.
Oha adam tek yedi abi. Oha adama tek attım. Güzelmiş VAYNE build'i. Bu build neymiş oğlum böyle? Oha. Bu ne oğlum? İtem yok üstünde, adam tek yedi. Yuh. Adama tek attım usta. Umuzak ne abi? Gelirim oraya.
Gecenin kanatlarını.
Ne kaçıyorsun lan Doş? Doş iyi vuruyor lan. Diş puan miş puan bir şeyler almış herif.
Kötülük her köşede pusuya yatmış.
İleri geliyor gibi buraya. Abi aha kaçtım.
Karanlık benden korksun.
Gör artık oğlum, gör artık. Öldük lan, gör artık. Flash ulti mi attı o? Ne varsa bastı, ölmeyeyim. E, e? Okey. Okey okey. E'si nasıl yok bilmiyorum. E'si vardır diye düşündüm. Döndüm gene de E'si yok mu? Kendine basmış galiba. Sapıksın ya Vladimir. Heal boşa gitti. E az ölmüyordum ya. Okey, sorun değil. Hiç sorun değil. Ebedi alacağız. Kesin kes onu bunu. Kes o köpeği. Ona W bir şey. Ölmez ya. Ignite az vuruyor. Thresh'in evi düşük az vuruyor. Ona bir E Q bir şey yok mu? Kes onu iyisin onu. Süpersin. Güzel. Nice. Bota gitmesek iyi olacak. Mid'e gitsek iyi olacak. Oraya yanına base atmaz ama farm alır. Hmm. Yürüyecek yer kalmadı şu an. Hiçbir yere yürüyemiyorum. Blue listinde. Okey. yedi milyon lazım. Bot itiyor. Bota yürümem gerekiyor benim. Bu önden okey ya. Sorun değil.
Karanlıkta her şey.
Sizin damage bayağı iyi arkadaşlar. Çok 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 iyi damage. Bir Wisent alabiliriz ama söyleyeyim yani. Wisent gelebilir. Ebedi yerine Wisent mi alsaydık acaba ya? İleri falan. Bilmiyorum. Yordular beni yani. Çok yordular beni. Buraya ward atacağım da ölmem inşallah. Exhaust yok.
Dikkatli ol.
İnşallah doğru hatırlıyorumdur. Abi. Şaka mısın? Nasıl demiş?
Ok yaydan çıktı.
Hepsini elimde
Of, iyi oynadım burayı. İyi oynadım da Vladimir geldi. Vlad gelmese üç vs bir oynardım burayı. üç vs bir çok güzel winliyorduk. Kaçsın ya Nati'ye. dört bot da yapmazsınız ya hani. dört bot da yapmazsınız kankalar. Ayıp ya. Adım attığım gibi hepsi bota koşmuş sapıkların. Güzel oynadık ama can çalmam yok ki anca acı. Yani bitkinlik falan da yedik. Şu geç öldü. Flash kapattı. İleriye vurmuş. dokuz yüz vurmuş bize. Ultisi vardır bunun. Keser yüzde yüz de bize. Okey yani. Bir Mamortuz alabiliriz belki son item. De almam ya. Uzakta durur. Beklerim skill'lerini öyle vururum.
Kokusunu alıyorum.
Herif çok fena tek yiyor ama bot katıyor şu anda. İnsan öyle insan tek atmaz. Bizde A P az mı? Çokmuş. üç A P iki A D'yiz. Okey. Ben farmdayım. Bir tık farm açacağım. Thresh güzel öldü. Nice abi.
Masum
Gragas'ımız var. Pick de iyi ya. Bizim sağlam. Yani fight'te Vladimir tutabilecek çok şampiyon var. Nautilus var. Gragas var. Orianna var. Yani Vladimir'in W'sunu alsa Orianna ulti basıp Vladimir dışarıda ultisi çıksa, işte W'su çıksa Orianna ultiye karşı keseriz çok rahat. Kes ya, bu ne yapıyor ya?
gecenin kanatlarında.
Ya çok gıcıksın ya. Adam bayağı iyi oynuyor.
Her köşede gizli.
Abi herkes botta beş beş bot ne lan? beş bot ne oğlum? Bütün rakip takım kafam üstünde oynuyor. Taşı boşalttık ya. Kule çok vurdu abi. sekiz yüz otuz vurdu. Kulenin ultini yemezsem Poppy'yi kayıtlar keserim. Tek atarım dedim. Çünkü kırılgan build yapıyor. İyi olmadı abi. Orianna oyna oğlum. Abi ne yapıyorsunuz? Okey. Oo, çok güzel. V P, V P, V P, V P çok güzel. Ejder var. Ejder. Ejder alalım. Burası T P de var aslında. Atmamış mid fight'a. T R'de pek T P atmasını bilmiyorlar ya. Gir oğlum Ejder'e mid kuleyi alalım. Ben şuna redimi alacağım. Build bayağı güçlü arkadaşlar. Build inanılmaz güçlü. Yani heriflerden çok önde değiliz biz ama yani şu an çok öndeyim tabii ki de inanılmaz güçlü yani, böyle bir şey yok. Yani iki ve ikide zaten eşit şartlarda adamları dağıttık. Yani bitkinlik falan hiçbir işe yaramıyor. Adam atıyor bitkinliği yine ölüyor. Baron alabiliriz. Düz Q, düz Q, düz Q yapıyorum ki bekleme sürem şu an o kadar düşük değil galiba.
Kan gümüşle temizlenir.
Q bir otuz üç diyor. Q bir saniye kadar düşebiliyoruz bunda çünkü. Can çalma yok bu ultide. Tek sıkıntı can çalma yok. Buraya yürürüz ya bence. Yürürüz, ward var mı? Ward yok. Yürürüz abi. Dar alan ama okey ya.
Gölgeler korkutucudur.
Bence. Aha aha.
Hesaplaşma zamanı.
Ya bu oyunu var ya benim deli eder ha. Bir ward yok mu abi? Hiçbir şey görmüyorum ya. Yani Vlad sal ya. Yani Vlad var ya, ne varsa bana atıyorsun kanka. Ne istiyorsun benden ya keke sen? Ne istiyorsun ya? Çok vuruyor lan çar. Basit çar abi. Dojlanmış bir skill'i. Basit çar basıyor tuşa vuruyor geçiyor da. Ward yok mu Nautilus'ta ya? Varmış oğlum. Çime vardası ya. Şu vardı atması lazım şu çime. Çime ward atmadığı için ben çok yakın oynadım. Ward atsa uzak oynarım. Menzilim vardı çünkü üründen. Hmm, bombardıman almam lazım benim burada. Sonra Dominik alacağız. Dominik almayabilirim ya ama alsam bilmiyorum. Alsak da almasak da olur. Baron almamız lazım. Baron abi. Zorlama gerek yok. Burada bir baron çıkar ya. Bir baron. Bir baron alalım abi. Hiç zorlamayın. Aha. Enayi Nidalee. Gragas'a onun yer atlanmaz kanka. Yapma öyle bir şey. Arkadaşlar Gragas varsa Nidalee'yle atlamayın. Atlayın şampiyonu atlamayın. Gragas ağır kontrol. Lee Sin'i. Jarvan ama her şey kontrolüyor. Buradan Blue çalacağım. Yapma yapma yapma. Baron var. Niye böyle bir şey yapıyorlar ki? Ya baron var kankam be. O abi.
Arındıran element.
Alırız ya. Alırız alırız. Bunlar gelirse alırız. İnşallah. <laughs> Saldırım yok ama Q düz Q düz atıyoruz ya sürekli. Bayağı iyi oluyor.
Gecenin kanadı.
Al adam öldü lan. Poppy'ye giderken adam öldü. Poppy'ye gidecektim. Poppy beni tekler mi sizce? Teklermiş. Hissettim mi oğlum ya? Hissettim mi lan? Hissetti herif. Bu arada Baron arkasına niye geçtik Gragas? Neyse yattık aşağı. Poppy'mizin build'i güzelmiş. İki tane bayılttı bizi. Şunu almamız lazım da ya. Bizim fight'ta çok safe oynamamız lazım. Rune açacağız. Uzaktan vuracağız abi. Biraz zorluyor ama okey. Baron aslında isim varken alsak iyiydi ya. Gragas diyorum zaten. Ve Poppy'yi kovalardık da Poppy iyi sezdi orayı. Ben de göz yoktu, göremedim. Görsem ulti basar Q atardım. E ile counterlardım. Poppy ben counterlıyorum. E ile kayarken E atabiliyorum ama görmediğim için bir şey yapamadım.
Kara büyünün
Görsem C T'lerdim çocuğu. İsim sinirlenmiş. Güzel oynuyorsun ya. Şimdi Chinese style yapıyor da şu Poppy çok şımarık abi. Bir şey öğrenmiş sürekli onu yapıyor ama hiçbir şey işe yaramaz fight'ta bu, ben size söyleyeyim yani. Hiçbir işe yaramaz. Lee Sin şımardı satıyor oyunu.
Kötülük her köşede pusuya yatmış.
Lee Sin şımardı satıyor. Yapıyorsun reis yok mu ya? Bu ne abi? B P Thresh. İyi oynadı çocuk. Çocuk bayağı iyi oynadı arkadaşlar. Hook'u ağzımıza attı. Thresh öldüm ben zaten. Kötü jortladık ya. Thresh'in E'sini yiyorum ya. Şu buzulu yiyince benim çar bitiyor. Hiçbir şey yapamıyorum. Yürüyemiyorum. Slow mahvediyor beni ya. Aklın sonu falan mı alsak acaba? İyi oynuyor ya. Bayağı iyi oynuyor çocuk. Dikkat etmemiz lazım. Bunlar oyuna dönecek bu arada. Bu Vladimir Rabadon falan kasıyor. Poppy fena. Da vuramadı buraya ne o kadar. Ghost neydi ya? Ejder almamız lazım. Ben trolledim orayı ya. Fena trolledik orayı. Acele işi şeytan karıştı misali karıştırdık yani. Gragas ne yapıyor? Bize bir Gragas lazım ya. Gragas var ya, önünde durduğu sürece herkesi keserim ben. Bize Gragas lazım. Gragas iyisin lazım. Nautilus önümdeydi ama Thresh o kadar iyi hook attı ki Nautilus'un yanından geçirdi. Herif bayağı hook attı abi. Helal olsun çocuğa. Lane'i de çok iyi oynuyor Thresh. Korkutucu derece iyi oynuyor çocuk. Smurf öldü belli yani. Adamlar kötü oynamıyor. Tabii biz çok öldük ya. Abart. Pro yapacağız. Yani Ghost'luk yapacağız diye çok ölüyoruz hacı. Aslında rün yanlış girmesem yani şu heal yerine Ghost girsem çok farklı olur her şey yani. Çok az ölürdük. Heal çünkü boka yaramıyor yani. Ghost'a basıp ulti açsam milyon koysam mesela Ghost'um olsa şurada Ghost alsam hepsini satır keserim. Hiçbir şey yapmadan eforsuz keserdim yani. Baksana şuna abi. Ben yine mi slow yedim anlamıyorum. Bir şey slow atıyor sürekli bana, anlamıyorum ya. Ejder mi attı slow bana şimdi? Umarım bitti benim. Tem alayım da. Çok fark ediyor çünkü. Tamam beş mid go. beş mid. Direkt. beş mid bitirek Vladimir Rabadon almış. Sıçacak ağzımıza. Mamafis alabilirim son item. Poppy'ne damage'in çoğu A P çünkü. Samire iki item. Güzel go abi. Ha, hareketleri mi? Biraz görmüyor mu orada? Görüyor musun hareketleri? Abi hareketleri hareketleri. Gel buraya. Nasıl hook atma şekli ya kanka? Faker mısın kanka sen nesin ya? Yürüyemiyorum ki abi. Yani yürünmüyor. De bitti oyun yani ama deldim. Fena deldim hem de. Tek attım çocuğa. Yani nerede? Onu vuralım abi. Menzil abi, bombardıman menzili okey. yirmi dört çıkacak. Bombardıman bayağı iyi oldu. Bayağı bayağı iyi oldu. Saldırımız arttı ya, bir kıvama geldik abi. Tutamazsın nerede? Hesabımıza tutamaz burayı.
Okey. Kafamıza yine flash geldi. Bu takım bize açık ya.
Kanı bozuk ahmaklar.
Ah be! Yetişti herif. E atsak iyiydi. O da olacak. Kaç, kaç ölmeyin lan. Sattık mı yoksa? Kanasomuş alacağım. Dominik almayacağım ya. Zırhları pek yok. Kanasomuş alacağım. Aa, kesiyorlar burayı. Yok, kesemiyorlar. Lee Sin çok tank. Okey. Vladimir görmedi Lee Sin'i. Tamam. G G. O ne abi? Niye ölmüyor? Ya çok güçlü bu çarama ya. Rito. Allah için nerfle bu ne abi? üç item herif. Hepimiz üç buçuk dört itemiz herif ölmüyor yani. on beş versus bir atıyor. Nerf ya. Sonu da keser aslında. Red buff var mı? Baron var. Uzatsa aslında eğleniriz. Ha. Kanasomuş alacağım. Bayağı iyi olacak. Ebedi almam ben buraya. Şey, Ebedi Dominik almam ben buraya. Ben Lee'sin ağzına sıçtı herifin ya. Adamlar doğacak milyon var abi. Üf. Nesin sen ya? İnsan mısın sen oğlum? Çok iyi oynuyor. Bayıldın herifin Lee'sin. Hadi Baron. Hadi Baron abi. Bize kanasomuş lazım. Böyle durumlarda ölmeyiz en azından. Poppy kafamıza attığı zaman camdan çekeriz.
Cesedin pusuya yatmış.
Bu ne lan? Poppy iyi oynuyor ya bence. Jungle Diff var oynuyor tabii ya. yirmi üç oynuyor Lee Sin. Lee Sin çok tatlı oynuyor abi. Bayağı da böyle iyi Lee Sin görmemiştim. Bizim build güzel de kırılgan oluyoruz ya bu build'de. Vayne'de build güzel ama yanına Nautilus değil de arkadaşlar. Lulu falan. Net yani.
Karanlıkta her şey
Net Lulu falan yanına söyleyeyim. Gidelim ya. Buna base açacağım.
ok yaydan çıktı.
Hadi yat aşağı ezik seni. Hadi işine köpek.
Kanı gümüşle temizle.
Hadi işine oğlum. Ne oldu erkek seni ha? Erkek seni ne oldu? Nasıl koşuyoruz öyle? Ha, buradan gidiyoruz oğlum kafası. Oha adam atasana bak. Ve kanka. Ee, ne oldu ezik seni? Yakalayabildin mi Jort? Uf, buna bak. Ben vurayım. Ah be. Ah be. Ah be. Ah be. Ah be. Güzel. Bak Poppy gördünüz mü? E'yi attım Jort'ladı. Çünkü atamıyor E'sini E'ye atınca. Güzel abi G G V P. Güzel maçtı, eğlendim. Build cidden güçlü abi, fark etmiyor Elo. on dokuz kill aldık. Bir de rakip takım pickleri de bayağı şeydi kanserde. O maç bitti ki kanka ya. Abi bitti oyun. <laughs> Hepimiz base'de bekliyoruz. <laughs> Adamlar karşısında sapık gibi bekliyoruz ya. Çok iyi değil mi? Güzeldi, eğlendim. Lane'in bu cidden iş yapıyor abi. Öyle fark etmiyor. Bozuk. Yani lane'de can biçenle adama attığım crit hasarlarını tek atmaları görünce dedim bu iş bozuk. Şu Lee Sin'i Hanır'ı ben Allah bak. Klik atmaktan oraya yaptık. Lee Sin hak etmişti. otuz puan veriyor. Öf, çok iyi be. Bunun ligi ne ya? Thresh bayağı iyi oynuyordu. Elmas bir diyor. Tek çiftte plat üç ne alaka oğlum? Plat üç gelmemesi lazım. Garip.
Plat iki diyor. Garip. Adamlar bayağı oynuyor. Platlar böyle oynuyorsa herkes oyunu öğrenmiş de çözmüş oyunu artık. Güzeldi. kırk iki olmuşuz. İlişkiler. Yani
Yeah, I'm free falling. Can you hear me calling, calling for you? Yeah, I'm free falling. I'ma keep on falling, falling.